Evet arkadaşlar, Aton'dayız. Çok değerli bir seslendirme sanatçısı. Gerçi siz onu çok iyi tanıyorsunuz. Rıza Karaağaçlı. Evet! <laughs>
Be- Benim değil mi o? Ben farkına bak.
Evet, Rıza'cığım anlat bakalım.
Hangisinde şey?
E, burada bana bakacaksın.
Ha, buradayız.
Evet, evet. Anlat. Nasıl oldu? Nasıl bulaştın? Niye bulaştın?
Nasıl? Ah. Ee, şimdi kim, kimse kanıma girmedi ama şey oldu.
Kim kanına girdi senin? Ha.
Yani şimdi adını da anmadan geçemeyeceğiz. Türkiye'nin en baba seslerinden biri Sezai Aydın sayesinde olmuştur. Ee, manevi babamdır.
Hocam ses biraz düşük geliyor.
Biraz düşük geliyor, evet.
Hocam ses
Biraz yüksek, yüksek alalım.
Yaklaşayım biraz daha istersen.
Yok, girme, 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 girme.
Ha.
O tarafa da çok bakma. Profilin çok sağlam değil.
Tamam. Peki, e, Sezai Aydın vasıtasıyla oldu.
Ha.
Benim manevi babamdır, candır. E, onun e, bin dokuz yüz seksen dört itibariyle üç sene reji odasında ben film izledim.
Sene kaç? Kaç yaşındaydın?
seksen dört, on beş on altı yaşlarında.
soruyu yalnız bir cevaplasın sonra.
Peki.
E,
Diğer soruyu soracağız.
Anladım.
evet, on beş on altı yaşlarındaydım. Ama üç sene falan reji odasında çok film izledim ben. Dizi izledim, film izledim.
Pan yapayım mı?
Hiç beni kayda almadı.
Yap, yap, yap. Sonra?
Ondan sonra üç sene sonra e, bir rol geldi. Tam böyle kayıt sırasındayken kim alacağım, kim alacağım derken arkada beni gördü, gir içeri dedi. Hazır değildim. Hazır olmadığım için de e, biraz korktum. Fakat stüdyonun içine bir girdim ki Sungun Babacan'la Tülay Bursa aralarına girdim. Beni de bir dürttüler şöyle. Hayatımda ilk söylediğim laf evet öyledir.
Evet.
Evet öyle diyerek dublaj hayatına başlamış oldum bin dokuz yüz seksen yedi yılında.
Çok çok şahane. Ne yapıyorsun?
üç sene seyrettim abi, üç sene.
Alkış.
Alkış yapıyorsun. Ha. Peki.
Öğreneceksin dedi çünkü.
Tamam. Sonra e, sessizlik lütfen. Sonra biraz ama daha tempolu, daha hızlı olursa sevinirim.
Sonra ne? E, tamam da sonra ne işte abi? bin dokuz yüz seksen yedide öyle bir başladı. T R T tek kanallıydı. İt gibi çalışıyorduk o zamanlar. İyi paralar kazanıyorduk.
Okul okul ne alemdeydi peki?
seksen yedi yılında daha liseden yeni mezun olmuştum ben.
Ha, sonra konservatuara girdin.
Ee, konservatuvara bin dokuz yüz doksan yılı doksan dört yılı arasında. E, arada radyo programcılığı falan var. Öyle devam ettim.
Hangi okuldan mezunsun?
Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Ana Sanat Dalı, Oyunculuk Sanat Dalı.
En sevdiğiniz film?
En sevdiğim film mi? Amadeus.
E, konuşmaktan en çok keyif aldığınız film mi bu?
Hayır değil tabii ki. O filmde konuşmadım bile ben.
E, konuşmaktan en çok keyif aldığınız film?
Ee, konuşmaktan en çok keyif aldığım film abi bilmiyorum, çok var.
Peki en son hangi filmi konuştunuz?
En son hangi filmi konuştum? Biraz önce Hugh Grant'in bir filmini konuştum.
Adı neydi?
Ee, şu Lyrics and bilmem ne falan var ya, şarkı sözü bilmem ne, filmin adını hatırlamıyorum.
Nasıl yani? Yok, filmin adı neydi?
Hatırlamıyorum.
Nasıl? Biraz önce konuştum diyorsunuz.
Baya. E, biraz önce konuştum ama hatırlamıyorum.
Rıza, bu bozukmuş galiba, atıyorum.
Hangi? Evet, bozuk canım o. <laughs> <laughs> Bozuk değilmiş o ya. Yani inan açıklama bilmiyorum.
Süreyya, Rıza'yı nasıl bilirsin?
İyi bir adamdır ya.
<laughs> İyiymiş, güzel. Tamam. Ee, konservatuar mezunu olduk.
Evet.
Sonrasında tiyatro yaptık mı Ankara'da?
Ee, yaptım devlet tiyatrolarında. Ama ben mezun olur olmaz zaten Ferhunde Hanımlar dizisinde oynadım beş sene.
Beş sene.
Pan yap, pan yapayım mı yine?
O yap yap pan yap. O orada da zaten bayağı yüzün tanındı değil mi?
Evet.
Tanındı. Sonra İstanbul'a geldin.
İstanbul'a geldim. iki bin üç senesi Ocak ayı.
Kaç senesinde? Evet. Nereye geldin?
Ee, İstanbul'a.
İstanbul'a geldin.
Ortaköy.
Ortaköy Saran'a geldin.
Saran'a geldim ama on bir senem zaten İstanbul'da, her hafta sonu İstanbul'da geçiyordu. Ben arada bir promay falan öyle yerli dizileri hafta sonları falan gidip
Şaşırtmacalı sorular sorayım mı?
Sor.
geliyordum zaten yani.
Altı kere altı.
otuz altı.
<laughs> İyiymiş. <laughs> Güzel. Saran'daki macerana devam edelim.
Çetin Öztep sağ olsun.
Evet.
İstanbul'a ayak bastım, taşı toprağı altınmış. İlk girdim.
Ha.
İstanbul'a taşındıktan sonra ilk kaydımdan bahsediyorum. Ondan önce çok kayda gelmiştim buraya ama hafta sonları. İlk girdim, ilk kaydım Colin Farrell Recruit, Recruit Çaylak filmiydi.
Evet.
Bil bakalım orada Saran'daki ilk yönetmenim kimdi?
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 Uğur Taşdemir.
Evet işte.
Aa!
İşte.
<laughs> Sevgili Nicolas Cage'in sesini kulaklıktan bir duydum. Aha dedim, işte budur ya.
Bu.
Evet.
Vay.
Hayat budur dedim yani.
Evet.
Ama boynuz kulağa geçer biliyorsun.
Senin geçer, geçer. Senin özdeş olduğun sesler peki, e, onlardan bahsedelim.
Vallahi bilmiyorum, onu takdir seyircinindir. Onu bir şey diyemem ben ya.
Hayır, son zamanlarda sinema filmlerinde sık sık duyuyoruz seni.
En çok konuştum. En çok konuştuğum aktörleri söyleyebilirim. Özdeşleştiğimi söyleyemem, ayıp olur.
Ha.
Bir tane ambulans filmi var.
Ambulans filmi mi? O ne o?
Evet, hakikaten ben de duydum.
Ambulans, ambulans çağırdığımız zaman seni duyuyor muyuz?
Öyle bir...
Ha, Sağlık Bakanlığı'na yaptığım şey o ya.
Ha.
Ha.
Ha, ben film deyince.
Ha.
Yok yok, kamu spotu o.
E, tanıtım filmi. Ha.
yüz on iki acil servis ve Sağlık Bakanlığı, doğru.
Hmm. Çok sık duyuyoruz seni. Neden?
Colin Farrell, Daniel Craig, Christian Bale, Matthew McConaughey falan falan.
Sorunun cevabı bu muydu?
Bilmiyorum ki.
Ondan çok iş yapıyorum, ondandır.
Çok çalışıyor.
Çok, ha, çok çalışıyorsun.
Çalışıyorum, sağ olsunlar,
Ondan.
Ha, bayağı bir servet sahibisin herhalde.
seviyorlar beni. Ee, yani hala hazırda var.
Nerede o? O gülen.
Arsamız var, evimiz var, arabamız var.
Ha, tavsiye ediyor musun bunu, bu mesleği gençlere?
Bekarım. Bekarım, sigortam yatıyor.
Güzel, harika.
Onu da kendim yatırıyorum.
Bir sıkıntımız yok yani.
Allah'a çok şükür.
Çantamı alın.
Allah
Tamam.
Çant Aman Bey kaydı.
Allah.
Evet, ne söylemek istersin? Top sende.
<clears throat> Ne söylemek isterim? Seslendirme yapmak istiyorum abi, elimden tut diyenlere.
Heh.
Oğlum başka işiniz mi yok?
Diyorsun.
Yani burada işimiz gücümüz yok. Sizleri şey mi yapacağız yani böyle? Al bunu da paslayalım, al bu da dublaj yapmak istiyormuş diye. Adam iç mimar diyor ki boş zamanlarında dublaj yapmak istiyorum diyor ya. Öyle bir meslek mi bu?
Kime?
Boş zamanlarında yapabileceğim bir meslek mi? Abi diyor çok Davudi bir sesim olduğunu söylüyorlar, ben belgesel konuşmak istiyorum.
Değil abi.
Hep seans veriyorlar.
Branşlaşma yok.
Hep seans veriyorlar. Boş zamanlarda değil, seansla yapıyor.
Branşlaşma yok. Çizgi filmde konuşacaksın, belgeselde konuşacaksın, G'yi de konuşacaksın. Her konuşacaksın.
Evet.
Ne o? Ben ona hiç konuşmadım.
Konuşmadın mı? Konuştun.
Y ne ya?
Nasıl konuşmadın? Böyle bir de seni ben böyle mikrofonda görmüştüm bir kere. Böyle tabii.
Aa, yok artık.
Peki Rıza'cığım şey bu e, Reca'cığım e, şey diyeceğim ben e, sen bir dönem stand-up da yaptın.
Ricacım Uğur Rica Yaptım.
Aa, çok.
Niye bıraktın stand-up'ı?
Bir bıraktım. Başaramadım, beceremedim.
Radyoculuktan bahset. Onu da, onu da es geçmeyelim.
Ee, ondan da sıkıldım, bıraktım.
Onu da sıkıldın.
Evet, iki bin altı.
Peki bir şey soracağım ben.
Dublajdan ne zaman? Ha, ha.
Ee, sakız patlatmanın üzerinde çalıştın mı? Patlatabiliyor musun?
Patlatamıyorum. Onu e, birkaç videoyla da denedik hatta. E, ben bir Facebook'ta canlı yayın da yaptım bununla ilgili. Ben sakız şişiremiyorum.